Merhabalar arkadaşlar. Ayşegül şu anda katil oldu. Ben burada bekliyorum. Dur.
Şerif, Şerif vurdu. Deli Şerif vurdu.
Cih Cihanet.
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum.
Cihanet. Cihanet.
O cihanet değil, cinayet.
Ay. Ne yapacağım? Burada ne yapacağım?
Game mode sıradan. Ben sıradan oynuyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şu anda harita seçmek isteyeceğim. Ayşegül ardında.
Ölme, ölme.
Of.
Zıplaya zıplaya gidiyorum.
Er, erkek ya.
Zıplaya zıplaya gidiyorum.
Erkemde arkamda çok şey var.
Zıplaya zıplaya gidiyorum. Zıplaya zıplaya. Pısk pısk pısk. Herkes geberecek.
Dip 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 dip. Kim? Da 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 da. Arkadaşlar.
Benim Şerif'i öldürmem lazım.
Ay. Arkadaşlar. Dans ediyoruz şu an biz. <laughs> Burası.
Ben bir katilim.
Burası.
Ben bir katilim. Ne oldu katilim?
Biliyor musun? Işınlanma gelince ışınlanmayı seç. Tamam mı? Ben sana gösteririm, ışınlanmayı seç. Yeni bölge gelmiş, oraya gideyim ben de. Buradan gidiliyordu.
Lan neyine geliyor? Fırlat fırlat. Kestik.
Şuradan şuradan şuradan. Nereden gidiliyordu lan? Lan nereden gidiliyordu gizli bölgeye? Evet.
Ben bir katilim. Görüyorsunuz ben bir katilim.
Öldürsene.
Çıtımık kahvesi günü kurtarır.
Ha, neden giremiyor?
Şerif öldürdü beni ya.
Ayşegül'ü Ayşegül'ü vurdular, bok yaptılar.
Ne bile bak. Haklısın bir.
<laughs>
Neyse. İlkten katil olunur mu ya? Şerif yine kurtardı. Ay çok. Neyse.
Arkadaşlar harita seçmeye gelin. Ayşegül harita seç. Ee, şurayı seç.
Ben bunu,
Ya bankayı seç, bankayı, bankayı.
ben bunu seviyorum.
E, hadi teşekkürler.
Para olmaz mı bir insanda ya? <laughs> Para bile. Ben bunu seviyorum. Banka çok karışık.
Arkadaşlar inşallah. İnşallah ama katil olurum.
Şimdi ben bir gizli yere gidiyorum. Kimse bilmiyor.
İlk önce ben kendimi gizli ederim. Hiç kimse de bilemez. Ayşegül hiç kimse birbirini öldürmüyor.
Ben nerede?
Tamam mı?
Ama sona kalırsan öldürürüm.
Ya masum geldi.
Benim saklanmam lazım ama nereye? Şerif görmemeli beni. Ay murder.
Merhaba Tuğçe. Ay Tuğçe diyorum ya.
Oyun başlamamalı. Ay nereye?
Ha, başladı bile.
Oyun başlamalı. Ben saklandım.
Anam.
Öldürdüler mi? <laughs> İlkten gittim Beyza'ya.
Anam. Kim öldürdü lan beni? Ne?
Ne küfür ediyordum?
Ben küfür etmedim.
Ediyordum ama.
Etmiyordum. <laughs> O senin de.
Katıldı.
Lan ne çabuk vurdu lan.
Kazandık. Kazandık. Ben kazandım. Ne oldu, korktun mu? Sen korktun mu?
Sensin yılan.
Evet, benim yılan.
Yılan sensin.
Ben gidip harita seçmeyeceğim.
Kolay gelsin. Yılan sensin. Kolay gelsin.
Ya harita ne gelirse gelir ya. Hiç umurumda değil.
Anan baban bereket versin.
Ne gelirse gelsin ben gizli oyunun yapımcısının yanına gideceğim. Gidiyorum. Oyunun yapımcısı neredesin?
Nasıl girdin lan oraya?
Bak oyunun yapımcısı.
Nasıl girdin lan?
Bilmem.
Nereden girdin? Çık bakayım. Çık bakayım oradan. Çık bakayım.
Ömründe gene bulamazsın.
İnşallah katil olurum. Bismillah. Ya masum geldi.
Masum. Saklanmak için gidiyorum ben. <laughs> Buraya.
Buraya gireceğim.
Oyun çocuk odası. Buraya gireceğiz.
Buraya girdim.
Çocuk odası. Günü kurtarır. Çocuk odası. Ben dolabın içine girdim.
Ben fırının oda, ben fırının içine girdim.
Suyun içine de giriliyor.
Burada duracağım.
Bekliyorum. <laughs>
Kim? Anam.
Beyza var ya, hiç güleceğim yoktu.
Ya yeter.
İlk
Yeter. Bir, bir katil olayım var ya.
beni öldürmeyeceksin ama. <laughs> Beyza sürekli yanıyorsun.
Yeter. Dönüp dönüp bak beni.
Aa, beni izliyor.
Ayşegül'e bak.
Ya ben çıkacağım ya. Umurumda değil katil matil.
Çık lan.
Katil. Katil kim baksana.
Öldürsün de gör. Bakayım. Sarı saçlı biriydi. Ha bak bu bu. Bak bu.
Öldüm. Aynı yerde öldürdün.
Sen mi öldün?
<laughs> Selamun aleyküm.
Görünmez oldu.
Oğlum, evet özel gücü vardır. Benim de vardı bir önceki hesabımda. Beyza beni bulamaz ki. Beyza beni.
Ya nereden giriyorsun ya? Lütfen.
Bul. Bu helal olsun derim.
Ya lütfen ya. Bana da öğret.
Lütfen mi?
Oyun başlatma.
Başlasın. Aman ben harita seçmiyorum ki. Gel göstereyim. Gel.
Yukarı mı çıktın?
Ya. Bak burada bir yer var ya şöyle. Buradan şöyle geçiyorsun. Batırıp geçiyorsun. Zor biraz. Geçtim ben.
Hı hı.
Hop geçtim.
Ana, burada kim? Hı.
Gidiyorum ben.
Anne ben artık daha durayım.
Biraz daha dursun.
Ama siz de gidecekmişsiniz.
Nereye?
Yoğurda gidek gönderdiği.
Sen git, ben dururum.
Ama ben yalnız gidemem.
Neden?
Kız ama yap yalnız ne yapayım? Kele beraber gidelim.
Hayır, biz Beyza ile oyun oynuyoruz.
Tamam, giderken Beyza'yı da eve yolla.
Tamam, daha gelmeyiz biz.
Ama ben arasın annen, tamam bakayım yine de.
Gitmeyiz. Okey.
Kız hanım yap yalnız da
Beyza.
Ya katil olamadım gene ya.
gidemem gidemem.
Ben sanki oldum da.
Oğlanlar ya evde. He. Öyle kalmasın oğlanlar.
Bak bu katil eminim.
Hadi bak, hadi görüşürüz, ben gittim. Hadi sağ ol şekerim, eline koluna sağlık.
Tamam. Ben televizyonun arkasına geçeceğim. Gittim.
Ben vallahi şu anda kendi canım kendi canımın derdindeyim ben şu an.
Nereye gidiyorsun?
Kapının arkasına gideceğim ya da sen. Ya ben saklamayacağım ya.
Ben de bir şey diyeceğim de buluyorlar hemen. Kazanmam lazım.
Umurumda değil yemin ediyorum. Kesin bu.
O şey, o, o murder kesin. Seni biri takip ediyorsa kesinlikle o geliyor, geliyor, kaç. Kaçsana, geliyor.
Çürüm işte lan.
Benim girdiğim yere gir.
Yok işte.
Bak arkandan biri geliyorsa o yüzde yüz murder'dır.
Anam.
Gir, gir oraya gir. Gir. Şuradan şeyi aşağı in, aşağı in. Televizyonun arkasına saklan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <laughs> Arkadaşlar şu anda.
İyi mama halay çekiyorum ben.
Hadi beraber hayal har Allah kim?
Halay.
Ama ya.
Arkadaşlar
<laughs> Arkadaşlar pardon.
ağzımdan kaçtı desene.
<laughs> Oyunun yapım, yapımcısına bak, bak. Mal gibi duruyor orada.
Bir sonraki harita kazandım.
Zafer! Aferin lan kız sana. Kız güzel ha. Aferin lan.
Mayın tarlası. Günü.
<laughs>
Beyza bir şey diyeceğim de sen neyi seçsen?
Ben şöyle. Burada bir ev vardı lan.
Hotel, hotel.
Ben...
Yok, police station.
PlayStation. Ha, ben burayı seçeceğim.
Karakol yani.
Üç kişi burayı seçmiş.
Ben de oraya.
Gelemedi, gelemedi bana ne ya? Ana ayıcı var çok tatlı.
İnşallah ya şerif ya murder olurum. Amin.
Ya ben katil olmak istiyorum.
Katillik çok zor ya.
Ya gene ma masum.
Ben şerifim.
Ben masum da ne yapayım artık?
Hmm. Yo ben de masumum. Beyza.
Hı.
Ne yapıyorsun? Biri bıçaklamayın beni.
Birisi kesinlikle.
<laughs>
Arkadaşlar ben kaçıyorum çünkü birisi arkamda benim şu an.
O değildir bence. Ay ya nereye gidersem gideyim aynı yere çıkıyor bu harita. Öldürecek o arkamdaki. Kaç Beyza, gitme oraya. Öldürdü de mi seni?
Hayır. Burada katil yok. Burada katil yok ki.
Ay gelme gelme git. Uf. Aa, aklıma bir şey geldi.
Burada katil falan yok ki.
Günü kurtardım.
Burada katil falan yok ki Ayşegül.
Dolabın içine girmeye çalış. Neyse.
Bak o katil. Gördüm gördüm gördüm. Allah!
Geliyor mu kız?
Bak bak bak. Çeşit. Ölmeden bu sefer kazandım.
Katılı mı? Katılı. Katilim. İlk defa Beyza bir şey baş başardı arkadaşlar.
Yani. Sen kaçıncı seviyesin? Sen kaçıncı seviyesin?
Bu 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 bu.
Evet. Bunda üç kişi var ama. Ya bir kişi buraya gelsin ya. Uf ya. Bu seçilmeyecek. Kenardaki seçilecek ya. Of. Ya, uf ya.
Ölüyorum ölüyorum.
İnşallah katil olurum. Hadi. Hadi. Ya gene masum. Yemin ediyorum gıcık alırım.
Aa bıçak.
Gene masum oldum ya. Ben erkek tuvaletin... İyi burayı kim kokutmuş? Şuraya gireyim bari. Ah bitti.
Ben kızlar.
Ben sıçtım da geldim. Merhaba. Ben para olarak gidiyorum.
Ya şu murder gibi geliyor.
Aha bu çok. Aa Tuğçe. Bak bak.
Oyunun yapımcısı.
İyi, tuvaletini yapıyor.
Bu arada o oyunun yapımcısı.
Lan yok orada ne arasın? Ha orada. Hayır, tıraş mı oluyor?
Ayşegül sen nesin?
Ayşegül.
Hı.